Herkese merhaba arkadaşlar, benim arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber size çok güzel şey tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, bu sitemizde sizlere çok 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 güzel şöyle şey göstereceğim. Şimdi save S S YouTube. Şuradan S S YouTube'dan burayı açın. Şöyle mesela şunu yapın. Şöyle şurayı kopyalayın. Şurayı kopyalayın. Kaydeden kopyayı göstermiyor ya. Üf, ne? Ne diyor bu ya? Geçmiş. Şuradan aç şunu. Burası açılıyor. Şuradaki şeyi ko- kopyalayıp kopyalayıp burası yükleniyor ilk önce arkadaşlar. Buraya just insert a link. Burayı kopyaladık ve altta çıkıyor. Şurası altta çıkıyor arkadaşlar. Ee, bu kopyaladığınız linki burada size gösterecek. Bunun amacı ne? Onu size göstereceğim. Hadi çabuk, hadi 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 hadi. Hadi be. Allah'ım ya. Hadi ya. Ey, o cesaret nereden geliyor? Bir hafızı. Hadi arkadaş, hadi ya, açıldı ha. Bu kadar uzun sürebilir mi ya? Bir videoyu ben... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demek ki şey olmadı. Şurayı kopyalayıp burada hemen çıkıyor. Aslında deminki yer demin farklıydı. Şurası tekrardan linki kopyalayıp burası çıkıyor. Galiba canlı yayından e, fazlaydı herhalde. E, otuz dakika kırk saniye çekmiş abimiz. Sonra burası yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra size buraya bir şey gelecek. O videoyu ben oraya gelince gösteririm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Geldi. Şimdi buradan M P dört yedi yüz yirmi p diyor. Ama M P üç burada yok. Neden? Ona şey karışmayın. Buradan indir butonuna basıyoruz. Ve burası iniyor arkadaşlar. Ben mesela şuradaki intromuzu, yeni intro vardı ya arkadaşlar bizim. Şunu indirdim. Nerede bu? Nerede? Ah, ah, zınk. Şu yeni intro indirdim. İndirdim. Gördüğünüz gibi bunu yaptık.
La geli de bak da.
Dediğim gibi arkadaşlar indir yani yapıyorsunuz ve bunu ne için yapıyorsunuz? Arkadaşlar indir butonuna basın. İnternetiniz yokken siz bu videoyu izlemek istiyorsunuz ve izlemek ben ya ağlıyorsunuz, gidiyorsunuz, izleyemiyorsunuz. İndir butonundan indir, iptal diyoruz. Ben indir indirmeyeceğim. Buradan onu indirerek arkadaşlar izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.